Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Teşkilat analiz videosuyla karşınızdayım. Teşkilatta yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitleyen bir dizi. Yeni bölümde kötü haberlerimiz de var arkadaşlar. Maalesef ki Ömer karakterine hayat veren Murat Yıldırım'ın anlaşmayı sağlayamadığı ve sezon finali bölümünde ölerek veda edeceği konuşuluyor. Tabii ki de arkadaşlar bu şu anlık büyük bir ihtimalle de vedası gerçekleşir diye düşünüyorum. Çünkü normalde her sezon, yani Ömer Atmaca hariç arkadaşlar, çoğu karakterimiz her sezon veda ederek ekranlarından ayrıldılar ve hep teşkilata yeni başroller dahil oldu. Şimdi ise böyle olacak. Önümüzdeki sezonda da tabii ki de Ömer Atmaca ile tekrar bir masaya oturulmazsa Ömer Atmaca önümüzdeki sezon olmayacak ve yerine başka bir partner olacak. Aybüke Pusat'ın yanına başka bir partner olması bekleniliyor. Peki sizler kimi görmek istersiniz? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.